Eğer bu sürgün bitecek olursa oyun da bitecek. Ve savaş başlayacak. O savaşta da zarların hiçbir işe yaramayacak Gandhar kralı.
Zarların işe yarayıp yaramadığını kimse bilmez. Bugün arkadaşımın onların değil de benim yanımda durmasına çok sevindim. Bugün yaptığın bu şey beni çok onure etti. Senin dediklerin aslında onlara, yani Pandavalara birer cevaptı. Beni çok mutlu ettin dostum.
Çok özür dilerim Vasudev.
Hayır, seni affetmeyeceğim. Çünkü benim seni affetmeye hiç hakkım yok. Bu hak Drupadi'nin. Bunu ona sor. Bakalım o tüm bu yaptıklarınızdan sonra sizi affedebilecek mi? Onun bu açık ve uzun saçları seni affedebilecek mi? Peki tarih seni affedebilecek mi Yudhishthir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.